Merhabalar, bir Aralık iki bin yirmi üç sabahından herkese günaydın. MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yağmur. Kripto raporunda bugün neleri konuşuyoruz? Kısaca değerlendirerek başlayalım. Öncelikle piyasa ve verileri bir değerlendireceğiz. Ardından haber akışı ve en son teknik analiz kısmına geçiyor olacağız. MEXC ekranlarımız haftanın sonuna yaklaşırken piyasa genelindeki değişim oranlarına baktığımızda ise alıcıların yani yeşil tabloların önde olduğunu söylememiz mümkün olacaktır. Ve son yirmi dört saat içerisinde değişim oranlarına göre fiyat bazında değerlendirecek olursak başta Bitcoin olmak üzere destek üzerinde istikrarlı şekilde yükselişine devam eden Bitcoin tarafında yaklaşık otuz sekiz bin yüz seksen dört direncine yaklaştığını, Ethereum tarafında ise yukarı yönlü hareketine devam ederken iki bin doksan sekiz dolar seviyesinde fiyatlandığını ve M X tarafında ise yaklaşık üç dolar direnç seviyesine yakın bir seviyede pozitif görünümde mevcudiyetini koruduğunu söyleyebiliriz. Ve her zaman olduğu gibi yine MEXC platformumuz üzerinden satıcılar ve alıcılar üzerinde trend karşılaştırması yönü bakımından piyasaları yorumlayacak olursak da burada Bitcoin ağının dünkü toplam işlem ücreti altmış bir, altmış üç virgül altı Bitcoin olup Kasım ortasındaki zirveden yaklaşık yüzde seksen daha düşüktü. Verilerle bunu görebilmekteyiz. Temel olarak bu düşük ücretlerde madenciler için aslında daha az karlılık anlamına geliyor. Ancak kullanıcılar için daha ucuz işlemler demektir. Tabi burada bir başka veri olarak da otuz sekiz bin direncine yaklaşan ve biraz da daha önceki günlere oranla aslında boğaların gücünün ayılara oranla makas aralığının yaklaştığını görsek de hala yükseliş trendini koruyarak boğaların ayılara oranla önde olduğunu söyleyebiliriz. Ve global taraftaki verilere bakacak olursak A B D on yıllık tahvil değerinin yükselişi ile Nasdaq tarafındaki değer kaybı ile geri çekilerek baskılandığını buradaki verilerle görebilmekteyiz kısa vadede. Fakat uzun vadeye baktığımızda hem Bitcoin'de hem de Nasdaq tarafında hala yatırımcı iştahının pozitif yönde olduğunu ve ikili arasındaki genel tabloda hala birbirine korele, korele giderek yükseliş trendini sürdürdüğünü söylememiz mümkün olacaktır. Bunu teknik taraftaki verilerle baktığımızda da görebilmekteyiz. Bitcoin ve Nasdaq tarafındaki haftalık görünümde hala yükseliş trendini korusa da D X Y tarafında geri çekilmenin sürdüğünü görebiliyoruz. Ve bir diğer taraftan makro taraftaki verilere geçecek olursak makro tarafta hareketlilik devam etmekte.
Dün gelen Euro bölgesi tüketici fiyat endeksi verileri beklentinin yüzde sıfır virgül üç altına kalarak yüzde iki virgül dört olarak kaydedildi. Böylelikle bölgede enflasyon iki yılın en düşük seviyesine geriledi. Euro bölgesinde enflasyon beklenenden fazla soğurken yatırımcılar Avrupa Merkez Bankası'nın faiz oranlarını yetkililerin önerdiğinden daha erken indireceğine dair tahminlerini arttırdı. A B D tarafında ise Fed'in enflasyonun seyrini izlemek için yakından takip ettiği çekirdek kişisel tüketim harcamaları Ekim'de beklentilere par-, paralel olarak artış gösterdi. Ayrıca açıklamalarıyla dikkat çeken San Francisco Fed Başkanı Mary Daly, faiz oranlarının enflasyonu kontrol etmek açısından iyi bir yerde olduğunu, faiz artışlarının bittiğini söylemek için erken olduğunu söyledi. Benzer şekilde New York Fed Başkanı John Williams faizlerin zirve seviyeye yakın olduğunu ve para politikasının bir süre kısıtlayıcı kalması gerektiğini ifade etti. Ekonomik takvime geldiğimizde ise bugün Fed Başkanı Powell'ın konuşması bekleniyor olacak. Ayrıca Fed bilançosu, imalat ve satın alma yöneticileri endeksi yani P M I verileri açıklanıyor olacak. Ve makro verileri sunduktan sonra önemli haber akışına geçecek olursak, kripto para piyasaları haber akışının hız kesmediği bir yirmi dört saati geride bıraktı. Önemli iki haberimiz şu şekilde. İlk haberimiz J P Morgan'dan geliyor. J P Morgan analistleri son araştırma raporunda DeFi ve N F T sektörlerini radara aldı. Nicholas liderliğindeki raporda DeFi N F T faaliyetlerinin orta vadeli seyri açısından en kötünün geride kalmış olacağına dair bir miktar iyimserlik oluşturduğuna işaret ediliyor. Dev bankanın analistleri Aptos, Sui, Pulsechain, Tenet ve S E I, T I A gibi yeni ağların ve DeFi protokollerinin yükselişinin cesaret vereceğinin olduğunun altını çizdi. Ayrıca Bitcoin Ordinals'a yönelik ilgiden N F T'lerin de yararlanıldığı ileri sürüldü. Ve ikinci son haberimize geçecek olursak MicroStrategy beş yüz milyon dolardan fazla Bitcoin aldığı haberi yer almakta. Bitcoin boğası olarak anılan MicroStrategy Bitcoin alımlarına devam ediyor. Şirket tarafından S E C'ye sunulan bildiriye göre on binden fazla Bitcoin satın alındı. Verilere göre bir yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi üç tarihleri arasında birim başına ortalama otuz altı bin yedi yüz seksen beş dolar maliyetle toplamda beş yüz doksan üç virgül üç milyon dolar harcanarak on altı bin yüz otuz Bitcoin alımına işaret ediyor. Michael Saylor tarafından kurulan MicroStrategy'nin mevcut por-, portföyü ise yüz yetmiş dört bin beş yüz otuz Bitcoin'e ulaşmış durumda. Ve haber tarafını sonlandırdıktan sonra Bitcoin başta olmak üzere Ethereum, M X ve en sonda Link tarafındaki teknik görünüme geçelim dilerseniz.
Evet, Bitcoin'deki dört saatlik zaman dilimine baktığımızda daha önce de bahsettiğimiz gibi ve vurguladığımız gibi otuz altı bin beş yüz desteğine önemli bir şekilde vurgulamıştık. Bu bölgenin üzerinde fiyatlandığı ve M A elliden de destek aldığı görülmekte. Şu anki yapı itibariyle direnç, direnç seviyesini zorlayan Bitcoin tarafında hem kanalın orta bandına hem de direnç bölgesi aralığında hareketine devam ediyor. Boğaların yani alıcıların burada hala baskın olduğunu ve yükselen trendi sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Bu bölgenin aşılmasıyla birlikte kırk bin direncine giden önemli bir, e, yolu kat etmesi görülmekte. Önemli destek, ara destek bölgesi otuz altı bin beş yüz olacaktır. otuz altı bin beş yüz altında etkisinin alıcıların kaybedilmesiyle beraber de alt desteklere doğru bir geri çekilme oluşabilir. Majördeki en önemli destek bölgesinin otuz beş bin bölge aralığının olduğunu da vurgulamıştık. M A C D tarafına baktığımızda ise belirli bir aralıkta momentumun ilerlediğini ve kırılımla birlikte de momentumun artışıyla beraber üst direnç bölgesi eğer alıcılar tarafından destek bölgesi korunduğu takdirde üst direnç bölgesine doğru bir yükseliş hareketi gözlemleyebiliriz. Şu anki yapı itibariyle destek üzerinde tutunan Bitcoin tarafında hala pozitif görünümün devam ettiğini belirtmemiz mümkün olacaktır. Ve Ethereum tarafına geçecek olursak, evet, Ethereum tarafında da mevcut durumu sürdürmeye devam ediyor. Bitcoin'deki aslında yükseliş trendini burada da paralel bir şekilde görebilmekteyiz. E, direnç bölgesine doğru fiyatlanan Ethereum tarafında ise direnç bölgesinin bölge aralığının kırılımı ve bu bölge üzerinde haftalık ve günlük kapanışlarla beraber üst direnç bölgesi iki bin iki yüz ve iki bin iki yüz seksen bölge aralığı önemli olacak. Aksi takdirde olumsuz senaryoda ise yükselen dip fiyatlarının altında bir kapanış yapması, yani talep bölgesi olan bin dokuz yüz doksan altı altındaki kapanışlarla beraber geri çekilmeden bahsetmemiz mümkün olabilir. Ama şu anki yapı itibariyle yükseliş trendini sürdürdüğünü ve yükselişi destekleyen bir formasyonun burada oluştuğunu, e, görebiliyoruz. Tabii çalışması için önemli direnç aralığının kırılımı önemli olacaktır. Ve bir diğer taraftan M X tarafındaki teknik görünüme geçecek olursak, daha önceki yayınlarımızda da ifade ettiğimiz gibi belli bir range aralığında ilerleyen fiyatta bir de burada iç tarafta yükselişi destekleyen yükselen dip fiyatları ile birlikte burada bir formasyon oluştuğunu söylemiştik, belirtmiştik. Tabii bu formasyonun, e, çalışması için önemli direnç bölgesi, yani baremi olan yaklaşık iki nokta doksan yedi ve üç nokta sıfır beş üzerinde kalıcı olmasıyla beraber üst direnç bölgeleri takip edilebilir.
Aksi takdirde olumsuz senaryoda da iki nokta yetmiş dokuz talep bölgesi aralığının altındaki kapanışlar önemli olacaktır. Ve burada bir, e, veri daha vurgulamıştık. Majördeki en önemli trendi değiştirecek destek ve talep bölgesinin alıcılar tarafından iki nokta altmış üç bölgesi olduğunu, e, vurgulamıştık ve önemli olduğunu söylemiştik. iki altmış üç altındaki kapanışlarla beraber hem trendi değiştireceği gibi hem de geri çekilmenin hızlı olacağını söylemiştik. Ve en son olarak, e, link tarafına geçecek olursak, link tarafında da, e, gördüğümüz gibi aslında Oracle ağı ile ün salan Chainlink popüler altcoin projesi burada da yükseliş trendini Ethereum ve Bitcoin'e paralel olarak sürdürmeye devam etmekte. Burada da en son yapmış olduğu dip seviyesinden gelen kuvvetle birlikte yukarıya doğru yükseliş hareketini görebiliyoruz. Tabi direnç bölgesinin üzerinde kalıcı olması yükselişin üst direnç bölgesine doğru hareket için önemli olacak. on beş nokta doksan beş bölgesi direnç baremi önemli olacak. Bu bölgenin üzerinde haftalık olarak tutunabilmesi durumunda da buradaki majördeki yükseliş trendinin tekrardan, e, devamını bahsetmemiz mümkün olacaktır. Aksi takdirde olumsuz senaryoda ise en son yapmış olduğu on dört nokta yüz elli yedi altındaki kapanışlarla beraber de alt destek bölgesi ne doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bunu da göz ardı etmemek gerekecektir. Ama şu anki yapı itibariyle hala pozitif görünümün devam ettiğini ve formasyonun çalışması için de on dört nokta doksan bir ve on beş nokta on sekiz bölge aralığının üzerinde haftalık ve günlük kapanışlar önemli olacaktır diye belirttikten sonra biraz da borsamızda, M E X C borsamızda devam eden Kickstarter etkinliklerine geçmek istiyorum. Evet, mevcut durumda Kickstarter etkinliklerine borsamıza baktığımızda Baby Grok ve T M A, e, Global için M X Token taahhüt süresinin devam ettiği görünmekte. Her iki altcoin projesi de ilk listelemesi M E X C üzerinde gerçekleştirilecek. Siz de M X Token taahhüt ederek bu tür fırsatlardan faydalanabilirsiniz dedikten sonra yayın akışımızın tekrardan yavaş yavaş sonuna yaklaştık. Sizler de M E X C Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Bir sonraki kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.